Evet, e, şu anda eski belediye, tarihi belediye binasının karşısındaki tuz deposu olarak bilinen e, yerin etrafındaki e, düzenleme alanındayız. Evet, şu belediyenin tam karşısında gördüğünüz yer çocuk bahçesi olarak e, hazırlanan e, bir yer. Tabii e, bu e, binanın tuz deposunun ön tarafında e, su e, akan şelale e, ve oturma alanları. Bu tuz, tuz deposunun içerisinde de e, çay servisi yapılabilecek gibi e, olay şeyler düzenlenmiş. Ona göre hazırlanmış. Etraf tamamen e, yeşil alan. Şu gördüğünüz e, toprak gözüken yerler tamamen yeşil alan olarak hazırlanmış. Tekirdağ'ın ana girişi, yani Hükümet Caddesi'nin girişindeyiz şu anda. Evet, şu anda burada e, ki çalışmalar herhalde bir iki ay daha devam edeceği gibi gözüküyor. <clears throat> Bu e, olaylar, bu e, düzenlemeler tamamlandıktan sonra şehrin ana girişi, e, ağaçlar hiç ellenmemiş. Mimar Sinan Caddesi tarafındaki ağaçlar hiç e, ellenmemiş. Evet, burası Tekirdağ'ımız için çok önemli bir yer. Şimdi burasının tarihi e, olayına bir bakarsak, tuz deposu olarak bilinen bu yer daha önce e, bunun yanında etfaiye vardı yıllar önce. Etfaiyenin yanında e, işte sıra dükkanlar, e, Sümer Banka'nın ilk açıldığı yer bu sıradaydı. Onun yanında ayakkabıcı e, Göçmen vardı. Yahudilerden e, David, Şekerci Davit'in yeri vardı. Zaman, yıllar içerisinde e, Terzi Rüstem, Şapkacı Kemal e, hepsi buradaydılar. Sonra sıra dükkanlar vardı burada. Sıra dükkanlarda da evet e, Ali Helvacıoğlu'nun evi. Altında e, Ali Mayadağlı Zahireci'nin. Burada e, sıra dükkanlarda e, işte Tarık Bahatlı'nın babası Faruk Bahatlı vardı. Evet, e, S G K Ami Başaran vardı rahmetli. Yanında e, Rüştü Güneş vardı. Salim Ekici'nin yazıhanesi vardı. Aziz Dramalı'nın yazıhanesi vardı. E, evet, muhasebeci. Evet, Şekerci Mehmet abinin oğlu Kadirler'in yeri vardı. Evet, sonra terzi dükkanı ve burada Rüştü Güneş'in e, marangoz dükkanı vardı ilk başlangıçta kardeşiyle birlikte rahmetli. Evet, şu andaki e, bu alanda bu alanda e, ki e, burada Gülözenler'in e, binası vardı. Tarım Kredi vardı. Tarım Kredi'nin yanında e, lojmanı vardı. Evet, e, Hüseyin e, Rakıcı Hüseyin diye bilinen e, ve oraylıların yazıhanesi vardı. İşte bu ada tamamen Büyükşehir Belediyesi İstimlak e, Emlak Dairesi, Emlak İstimlak Dairesi tarafından kamulaştırıldı. Şu andaki düzenleme Büyükşehir Belediyesi tarafından yapılmakta. Evet, Tarihi Belediye Binası. Tarihi Belediye Binası'nın yanında Hacı Bey'in e, eski sineması, yani sonradan halk eğitim oldu. Evet, o halk eğitimden önceki dönemde Tekirdağ'ın bütün düğünleri, müğünleri burada yapılırdı. Hatta e, daha da ileriye gideyim. Bizim e, sünnet düğünümüz de e, abimle ikimizin, rahmetlinin burada yapılmıştı. Evet, onun altında onun altında e, evet şoförler odası vardı sonradan. E, onlar hepsi yıkıldı, istimlak edildi, hepsi boşaltıldı. Şu andaki düzenleme devam ediyor. Evet, çocuk bahçesini, evet şimdi biraz evvel geldiler bir ailesiyle çocuğu. E, burada işte ne zaman açılacak, ne zaman şey yapacak diye sormalar başladı. Evet, Tekirdağ'ın ana girişindeki güzel bir düzenleme. Hayırlı olsun Tekirdağ'ımıza. Şimdi alt taraftaki şelale bölümünü ve e, vatandaşın oturma alanlarını sizlere e, çekeceğim, anlatacağım. Evet.